Rabbimiz ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım dileriz. Bizi dosdoğru yola ilet. Nimet verdiklerin peygamberler ve ashabının yoluna ilet ya Rabbi. Gazaba uğrayan Yahudilerin ve yoldan sapmış Hristiyanların yoluna iletme ya Rabbi bizi. Her gün okuyoruz namazımızda bu ayeti kerimeyi. Ama şuursuzca okuduğumuz için farkında değiliz. Her gün diyoruz ya Rabbi kırk defa, en az kırk defa diyoruz ya Rabbi bizi Yahudi ve Hristiyanların yoluna iletme. Ama dün gece belki binlerce, milyonlarca Müslümanım diye geçinen kişi Yahudi ve Hristiyanların yoluna gitti. Yahudi ve Hristiyanlarla beraber bayram etti. Belki içki zıkkımlandı. Belki haramlar işledi. Fuhuşla, eğlenceyle gecesini gece etti. Ondan sonra sabah kalkıyoruz. Ya Rabbi bizi Yahudi ve Hristiyanların yoluna ilet. Özümüzle sözümüz birbirine uymuyor aziz kardeşler. Uymak zorundayız. Allah'a ve onun dinine, Resulünün yoluna tabi olmak zorundayız. Başka çaremiz yok.